Merhaba arkadaşlar. Aile Saadeti dizisi final bölümünde neler olacak? Bu videomuzda fragman incelemesiyle birlikte dizinin nasıl final yapacağı ile ilgili analizlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Öncelikle yaz aylarında bizlere keyifli bölümler izleten bu dizi maalesef final yapıyor. Dizinin hikayesi çok güzel giderken ve bizlere o aile sıcaklığını yansıtırken final yapması bizleri üzdü. Son bölümde Hakkı'nın adamları Murat'ı vurmak isterlerken yanlışlıkla Emin'i vurdular. Neyse ki kurşun karnına isabet etti ve yeni bölümde Emin'in yaşadığını görüyoruz. Diğer yandan Ada şirketi babasının elinden aldı ve onu kapının önüne koydu. Tekin ise çok istediği konağın yarı hissesini aldı. Ada bir hırsla bunu yaptı ama Ada'nın pişman olacağını düşünüyorum. Diğer yandan Gönül'ün Murat'tan özür dilediğini ve gittiğini görüyoruz. Arkasından konağın ve hazinenin koruyucusu olarak diziye giren kişinin aslında Murat'ın babası olduğunu öğreniyoruz. Murat'ın babası ile ilgili sır perdesi ortadan kalkacak ve finalde Gönül ile Murat'ın beraber olacağını düşünüyorum. Muhtemelen Gönül ile Murat, Selim ile de Maya'nın düğünü yapılarak dizi mutlu son ile bitebilir. Dizi kısa sürede kendisini sevdirmeyi başarmıştı. Ancak maalesef final yaparak ekranlara veda ediyor. Sizler Aile Saadeti dizisinin final yapmasına üzüldünüz mü? Görüş ve yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.